Tamam.
Stada gidiyoruz önce sonra gezelim. Maça gidiyoruz. Ne yapacağız?
İnşallah Allah'ın izniyle galibiz.
3 abi 3. Minimum 3 abi. 3 3 3. En az 3. Bursa'ya kalmayacak bu iş.
Bir olsun bizim olsun abi.
Ne Fener ne Kara Kartal ne de yavşak Galatasaray. Ölene kadar Bursaspor sevgisi yaşar. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ne Fener ne Kara Kartal ne de yavşak Galatasaray. Kalbimizde ölene kadar Bursaspor sevgisi yaşar. La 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 la. La la yok bizde. Mevzuda takmıyoruz geri vitese. Söz bize bestemizde taktik yok bizde. Mevzuya takmıyoruz geri vitese. Kadıköy'de İnönü'de kral biziz bu alemde. Kadıköy'de İnönü'de kral biziz bu alemde.
Yürü sen başbakansın yürü. Bize kırmızı yok. Oha.
Nerede?
Dobroski. Daçka damaçka. En olarak pardon. Orospu çocukları neydi ya? Bak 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 görüyor musun? Bak. Lay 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 lay. Sen uyuma deplasmandan kaçayım. Yollardan iyiceler sigara sarayım. Sevgilim bu gece hiç bekleme beni. Her şeyden önce gelir Bursa sevgisi. Sevgiler. Lay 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 lay. Lay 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 lay. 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 Lay lay lay.
Taşıyor.
Yollarda iyice bir sigara sarayım.
Sen uyum ben deplasmana kaçayım. Yollarda inceden sigara sarayım. Sevgilim bu gece hiç bekleme beni. Aşkından önce gelir Bursa sevgisi. Sevgilim bu gece hiç bekleme beni. Her şeyden önce gelir. Uyu ben Avrupa'ya kaçayım. Yollarda inceden sigara sarayım. Sevgilim bu gece hiç bekleme beni. Her şeyden önce gelir Bursa sevgisi. Yeşil benim, biricik sevgilim. Söylesene başka kimi var benim? Seninle ağlarım, seninle gülerim. Söylesene başka kimi var benim?
Yeter kırılar el sallıyor.
Al bırak bizi buralara.
Avrupalı karı bunlar, Avrupalı ama.
Aç kapıyı.
Geliyor! Alemin kralı geliyor! Geliyor!
Her zaman her yerde.
Tezahürat yani. Gidene kadar bağırmıyor. Hey hey! Aç kapıyı.
Tamam. Abi arka kapıyı aç.
Hey tamam oğlum açıyor. Polis talimatı. Niye böyle yapıyorsun?
Bursa Spor! Sen gösterir giriyor arkadaşlar.
Hey beyler pasaport! Pasaport! Pasaport!
Pasaport! Nema problema! Nema problema! Kako se zemlja? Radi.
Tamam tamam pasaport gösteren aradan git.
Hey hey.
Polako, polako malo, polako.
Abi sus be, sus
Pasaport çıkar.
Abi niye Beni ya?
Pasaport çıkar.
Ben Türkçe konuşuyorum ya. Allah.
Tamam abi pasaport çıkar. Pasaport çıkar. Sakin sakin girelim hadi.